Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz patiğimizin yapım aşamasını paylaşacağım. Yapım aşaması hem çok kolay ve bir o kadar da kullanışlı. İsteyen herkes bu patiği kolaylıkla yapabilir. Patiğimiz için gerekli malzemeler 100 gramlık patik ipi. Ben böyle elimde olan ebruli bir ipi değerlendirdim. İsterseniz böyle bir ip kullanabilir ya da patik ipiyle de yapabilirsiniz. Ve ipime uygun olarak da 3,5 numara şiş kullandım. Şöyle başlarken başlama ipinden böyle yarım metreden biraz fazla ip bırakıyoruz. Birçok ilmek alma tekniği var. İstediğiniz herhangi bir şekilde ilmek alabilirsiniz. İpi böyle atıyorum ben. Baş parmağım ve işaret parmağımı kullanıyorum. Baş parmağımın altındaki ipten, işaret parmağımın üst tarafında kalan ipten alarak ilmekler oluşturuyorum. Şimdi iki ilmeğimiz oldu. Bu ilk attığımızda ilmek sayısı olarak sayıyorum ve toplamda 48 adet ilmek alacağız. Baş parmağımın altındaki ipten, işaret parmağımın üstündeki ipten alıyorum. Toplamda 48 adet ilmek alıyoruz. Patiğimizi örmeye boğaz kısmından başlıyoruz ve daha sonra ayak ucu bölümünü oluşturacağız. Şimdi 48 adet ilmeği oluşturdum. Burada da 2 karış kadar böyle ip kaldı. İsterseniz bunu buradan kesebilirsiniz ya da ben daha sonra birleştirmek için kullanıyorum. Siz de birleştirmek için bunu burada tutabilirsiniz. Açılma yapmaması için böyle iki defa burada düğüm oluşturacağım. Ve bu ipimi de birleştirmek için kullanacağım. Ayrı ayrı ipler kullanmayacağım. Haroşa tekniği uygulayacağız. Yani hep aynı noktadan alarak ilerleyeceğiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk sıraları örmek daima zordur. Diğer ilmeğime bakın. Şiş bu bölümde içten dışa doğru aldım. İpim burada. Şişe doladım ve aldık. İçten dışa doğru örüyorum. Siz tam tersi de uygulayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Hep aynı yöne doğru öreceğiz ve haroşa modelini oluşturacağız.
Şimdi sıra sonuna kadar geliyorum. Son ilmeği de örüp alıyoruz ve ilk sıramızı tamamladık. Şimdi yine ilkini örmeden alıyorum. Yine aynı tekniği uyguluyorum. Bakın şişi içten dışa doğru çıkartıyoruz. Alttan üst tarafa doğru ipi doladım ve ilmeği aldım. İçten dışa doğru şişi çıkartıp alttan üste doğru da ipi doluyoruz. Her sırada bu teknik aynı. Haroşa tekniği uyguluyoruz. 48 adet ilmekle başladık. Ve hep aynı yöne doğru böyle örüyoruz. Yine sıra sonuna kadar örüyorum. Son ilmeğimi de örüp aldım. İkinci sırayı da tamamlamış olduk. Bakın iki tarafta aynı desen üzerine ilerliyor. Yine ilkini örmeden aldık. Yine aynı teknik uyguluyoruz. İçten dışa doğru şişi çıkardık, ipe doladık, aldık. İçten dışa doğru. Şimdi bunu bu şekilde büyüteceğiz. Toplamda ben 18 sıra ördüm. Sıralarını da şu şekilde sayıyorum. Bakın 1, 2 diye. Her haroşeyi bir sıra olarak sayıyoruz. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde sayıyorum. Ben bunu 18 sıra oluşturdum. Siz isterseniz böyle 20-24 sıra da yapıp böyle ters kıvırıp da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ben toplamda 18 sıra olacak şekilde aynı teknik üzerine bu bölümü büyütüyorum. Toplamda 18 sıra olacak şekilde bu bölümünü oluşturduk. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Toplamda 18 sıra oluşturduk. Şimdi kenar bölümlerinden 12'şer adet keseceğiz. 12 tane ilmek keseceğiz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? 2 ilmeği bir ilmeğe düşürüyoruz. Bakın 2 ilmeği aldım. Yine içten dışa doğru alıyoruz. İpi de alttan üste doğru doladım. İkisini bir ilmeğe düşürdük. Bu ilmeği tekrar bu tarafa aldım. Bir sonraki ilmeği alıyorum. İkisini bir tekrar bir ilmeğe düşürdüm. Bu ilmeği tekrar bu tarafa geçiriyoruz. Şimdi iki tane ilmek kesmiş olduk. Üçüncü ilmeği keseceğiz. Dördüncü ilmek. İkisini bir alıyoruz. Bir ilmeği düşürüyoruz. Ve 12. ilmeği kesiyoruz. 12 adet ilmeği kesmiş olduk. İlk kesme işleminden sonra burada 36 tane ilmeğimizin kalması gerekiyor. Şöyle sayalım burayı da. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. Toplamda 36 ilmeğimiz kalmış. Şimdi bunları yine örmeye devam ediyoruz. İlkini yine örmeden aldım. Haroşa şeklinde sonuna kadar örüyoruz. Buraya kadar örüyorum. Sonuna kadar örme işlemini tamamladık. Şimdi bu taraftan da yine burada uyguladığımız işlem gibi 12 tane kesme uygulayacağız. İkisini bir alıyoruz. 2 ilmeği bir ilmeği düşürüyoruz. Bu ilmeği tekrar bu tarafa geçiriyoruz.
Üçüncü kesme, 4, 10. kesme, 11 ve 12. 12 tane kesmeyi de bu taraftan da tamamladık. Başından ve sonundan 12'şer adet ilmek keserek toplamda 24 adet ilmek kesmiş olduk. Şimdi ortada kalan ilmeğimizin sayısı da 24 olacak. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 adet ortada ilmeğimiz kaldı. Şimdi bunu da yine haroşa tekniğiyle düz öreceğiz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Yine hep aynı noktadan örmeye devam ederek bu orta bölümünde böyle büyüteceğiz. Patiğimizin boğaz bölümünü bitirdik. Bu bölümü şimdi ayak ucu bölümüne devam ediyoruz. Bunu da toplamda ben 36'dan 38 numaraya kadar olan bölümde 60 sıra şeklinde örüyorum. Bunu kendi ayağınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Bu 58 de olabilir ya da 64 de olabilir. Tamamen size kalmış. Şimdi haroşa tekniği ile hiçbir işlem yapmadan böyle dümdüz örüyoruz. Toplamda 60 sıra olacak. Yine bu şekilde 1 2 diye saydığımız şekilde 60 sıra olacak. Toplamda 60 sıra olacak şekilde bu bölümü tamamladık. Şimdi burada uyguladığımız işlemle birebir aynı şekilde bu bölümleri kesiyoruz. 2 ilmeği bir ilmeği düşüreceğiz. Diğer ilmeği tekrar bu tarafa alacağız. 2 ilmeği alıyorum. Bir ilmeği düşürdüm. Tekrar bu tarafa aldık.
1, 2. 2 ilmeği aldık. Bir ilmeği düşürdük. Tekrar bu tarafa. Son 2 ilmekteyiz. Yine bu iki ilmeği de bir ilmeğe düşürüyoruz. İlmeğim burada, ipi buradan kesiyorum. Kalan ipi ilmeğin içinden geçiriyoruz. Açılma yapmaması için. Ve böyle çektik, kapattık. Patiğimizi birleştireceğiz. Birleştirmeye bu boğaz bölümünden başlıyoruz. Hatırlarsanız en başında fazladan böyle yarım metre kadar ip bırakmıştık. İstediğiniz herhangi bir yüzünü kullanabilirsiniz. İki tarafı da aynı. Normal bir iğne kullanıyorum ben. İsterseniz yün iğnesi de kullanabilirsiniz. Boğaz bölümünü böyle iki ucunu bir araya denk getirdim. Buradan itibaren böyle normal dikiyorum. İsterseniz ince iğne iplik de kullanabilirsiniz birleştirmek için. Tamamen size kalmış. Tam karşılıklı böyle batıyorum. Bu bölüme kadar dikiyoruz. Sonuna kadar diktik. Şimdi ipi buradan bağlayıp keseceğim. Bu kalan fazlalığı diğer tarafı dikme esnasında kaybedeceğiz. Şimdi patiğimizin diğer bölümünü birleştireceğiz. Buna kayma olmaması için bu orta noktadan başlayıp evvela bu tarafa doğru, daha sonra bu tarafa doğru dikebilirsiniz. Ya da bu noktadan başlayıp böyle bu tarafa doğru gelinebilir. Ben şimdi bu orta noktadan kayma olmaması için böyle iğneyle bu bölümü böyle sabitliyorum. Ve bu köşeden başlıyorum.
En baştaki ipi de iç tarafına gizleyeceğim. Böyle sarmal ilerliyorum. Bu ipi de gizleyebilmek için. Bu bölüme kadar geldim. Dikmeye devam ediyoruz. Burada kalan fazlalık ipleri de iç tarafına gizleyeceğiz. Bu bölüme kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Sonuna kadar dikme işlemini gerçekleştirdik. Bu noktadan bağladım. Şimdi ipi kesmeden önce birazcık şöyle iç tarafında yürütüyorum. Böyle belli aralıklarda. Ve daha sonra kesiyorum ipi. Patiği ters çeviriyorum. Süslemek için de böyle fiyonk oluşturuyorum. Patik ipinden böyle yarım metreden biraz fazla kestim. İkiye katladım. Süs yerleştireceğim noktadan böyle iç tarafa alıyorum. Bir sonraki bölümden de tekrar dış tarafa alıyoruz.
İsterseniz bu bölümleri pomponlarda yapabilirsiniz. Bir kere böyle düğüm oluşturuyorum. Açılma yapmaması için. Bu tarafı böyle ikiye katladım. Bu tarafı böyle üzerinden altından doğru geçiriyorum. Normal bir fiyonk oluşturduk. Patiğimizin yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.